Değerli izleyiciler, bugün özellikle İDSB'nin son günü, son gün olunca bizim ASSAM Başkan Yardımcısı Melih TANRIVERDİ özel röportaj konuğumuz. Melih Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, ASSAM. ASSAM'ın aslında az çok bilinirliğini biliyoruz. Ama ASSAM'ın İDSB'de hem katılımcı olması hem fikirleriyle farklı renk katması konusuna gelecek olursak fuarı nasıl görüyorsunuz? ASSAM'ın faaliyetleri nedir? Kısaca sizden biraz bilgi alalım. Ondan sonra değineceğimiz konular vardır. Buyurun, sizi dinliyoruz.
ASSAM, Adaleti Savunanlar Stratejik Araştırmalar Merkezi. Bildiğiniz gibi İslam dünyası ortak bir irade altında toplanabilmesi için hangi kurumların olması lazım ve bu kurumların mevzuatlarının ne olması gerektiği konusunda stratejik araştırmalar yürüten bir stratejik araştırma kurumudur. ASSAM geçtiğimiz ay büyük bir kongre gerçekleştirdi. Uluslararası bir kongre gerçekleştirdi. 28 ülkeden 31 tebliğci katıldı kongremize ve yaklaşık 1000 civarında da dinleyici kitlesine ulaştık. 2 günlük bir kongreydi. Kongre sonucunda bir deklarasyon hazırladık ve hemen kongreden sonra olan bu İslam Dünyası Sivil Toplum Kuruluşları Fuarı'na deklarasyonumuzu yetiştirdik. 2 gündür fuar boyunca sivil toplum kuruluşlarından deklarasyona katılım ve imza alıyoruz. Şu ana kadar, daha doğrusu şöyle diyeyim, şu ana kadar demeyeyim, dün akşam itibarıyla 160 civarında deklarasyona imza toplanmıştı. Bunların 80-70-80 civarındası sivil toplum kuruluşlarından, geri kalanlar bireysel imzalar vardı. Şu an itibariyle baktığımda ben imza sayısı 200'ün üzerine çıkmış durumda sivil toplum kuruluşlarının attığı imzalar. Bunun yanı sıra deklarasyonumuzun yanı sıra bir de Filistin konusuyla ilgili ikinci bir imza kampanyası daha başlattık. Öncelikle birincisinden bahsedeyim, deklarasyonla ilgili olandan bahsedeyim. Deklarasyonumuz İslam ülkelerinin bir birlik oluşturabilmeleri için yapılması gereken, atılması gereken ilk adımın İslam Ülkeleri Parlamentosu oluşturulması olduğunu de değerlendirdik. Bu kongrede çıkan netice olarak. Bu ortak parlamentonun kurulmasının yolunun da öncelikle her İslam ülkesinin kendi hükümetleri içinde bir İslam Birliği Bakanlığı ihdas etmesi gerektiğini deklare ettik. Eğer her ülke, her İslam ülkesi bir İslam Birliği Bakanı istihdam ederse bunlar İslam Birliği Parlamentosu'nu oluşturarak İslam Birliği Parlamentosu da İslam Birliği'nin gerekli mevzuatlarının oluşturulması, ondan sonra çalışma usul ve esaslarının, görev tanımlarının oluşturulması gibi görevleri yerine getirerek İslam ülkelerinin bir arada çalışmasını ve dolayısıyla İslam İşbirliği Teşkilatı'ndan farklı olarak ve diğer kurumlardan farklı olarak bir İslam Birliği Konfederasyonu, konfederatif bir yapı oluşmasını sonucunu doğuracaktır bu. Bugün nasıl ki Avrupa'da Avrupa Birliği var, çeşitli devletlerin bir arada olmasından oluşuyor. Amerika Birleşik Devletleri diyoruz. Amerika'da da 50 civarında eyalet konfederatif bir yapı oluşturarak faaliyet gösteriyorlar. Aynı şekilde Bağımsız Devletler Topluluğu bir topluluk olarak faaliyet gösteriyorlar. Bir ve beraber olmanın gücünü ve bunun altını savunma işbirliği, savunma sanayi işbirliği, ekonomik işbirlik, dış politikada işbirliği, adalet konusunda işbirliği, iç güvenlik konusunda işbirliği gibi konularla doldurduğumuzda İslam ülkelerinin dünya üzerinde söz sahibi olacak bir süper güç haline gelmesi kaçınılmaz olacaktır.
Peki, bu arada bir sorum daha olacak size. O da şu. İslam ülkeleri veya Birliği Bakanlığı söz konusu olduğunda Türkiye merkezli mi veya Türk dünyası üzerinden mi? Hayır. Örneğin bayrak temsili noktada birçok konu var aslında. Bunu nasıl gidermeye çalışacağız?
Burada önemli olan, merkezde olan şey İslam ülkeleri.
Hı hı.
Bugün 60'ın üzerinde İslam ülkesi var. Bunlar her biri kendi bünyesinde bir bakanlık oluşturduğunda bu bakanlar için bir parlamento oluşturulacaktır. Bunu İslam ülkeleri finanse edecektir. Bu parlamentonun başkanını kendi içinden seçecek. Seçimle gelecek. Yani bu bir Türkiye'nin veyahut da bir Türk dünyası değil, bir Arap dünyası değil. İslam ülkelerinin bir araya gelerek oluşturacakları bir yapı olacak. Parlamento başkanını kendileri seçecekler. Konfederasyonu oluşturdukları zaman konfederasyonun başkanını kendileri seçecekler. Seçimle olacak tamamen. Dolayısıyla bir şura yapısı oluşmuş olacak. Demokratik bir yapı oluşmuş olacak. Seçimle işbirliği iş başına gelmiş olacak her türlü yönetim.
Yani
Dolayısıyla bu Türkiye'nin değil, Sonra
Ayrışma değil, birleştirici bir unsur olarak bir tüzük çalışmasıyla böyle bir konsensüs sağlanacak diye biliyoruz.
Tabii.
Peki, açıklamalarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.